Merhaba gençler ve genç hissedenler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında değişik bir içerikle beraber. Şimdi daha önce LoL videosu gelmemişti. Niye geldi diye soracak olursanız yaşadığım bir olayı sizlerle paylaşmak için oyunuma script geldi arkadaşlar. Ben de bunu sizlere göstermek istedim. Dereceli maçtayım. Mundo oynuyorum. Top lane'de karşımda Quinn var gördüğünüz üzere. Elomuzda Silver 1 ile Gold 1 arası bir elo. Gold 2'ler de geliyor. Gold 1'ler de geliyor. O arada bir elo. Şimdi bu Quinn arkadaşımızın öyle bir dodge'ları var ki script'te az çok görmüşsünüzdür zaten. Ne şey yapacağım, birazcık yavaşlatacağım. Burada totemini attı eleman, bir duraksadı. Niye duraksadı onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal panelle uğraşıyordu orada. Hop direkt. Şimdi normal şartlarda bir oyuncu yeteneği nasıl dodge'lar? Şimdi buradan gelen bir yetenek atışı var. Şu istikamette doğru gidiyor. Koşu yoluna doğru gidiyor. Bunu nasıl dodge'larsın? Geriye dönersin. Yani %90 ihtimalle geriye dönersin zaten. Elo'yu da göz önünde bulunduraraktan. Buradaki insanlar dodge'lamaya çalışırken geriye doğru dodge'lar. Ama bak. Burada şöyle bir nokta var. Tekrardan göstereceğim orayı. Tekrardan göstereceğim orayı. Bu eleman şimdi şeyini atıyor. Durdu. Ya dur. Allah'ın belası. Ya bu replay manager da beni kafayı yedirecek ya. Yemin ederim var ya, kafasına göre aşağıya dönüp duruyor. Bak şimdi. Burada yavaşlattık iyice. 0.25'e getirdik. Yani daha da fazla bir şey anlatmama gerek yok. Siz anladınız zaten durumu. Öyle bir dodge yok. Dodge'larsın, nasıl dodge'larsın biliyor musun? Bak ben size göstereyim. Yıllardır bu oyunu oynayan birisi olarak o yeteneğin nasıl dodge'lanacağını bir göstereyim size. Şimdi ben burada Q'yu atıyorum. Böyle saçma sapan hareketler yapıyor. Bunu görüyor burada. Gördüğü anda hareket yapması lazım ama ne zaman tepki veriyor? Gördün mü? Q böyle yanını teğet geçeceği zaman yapıyor. Ve aşağı doğru gidiyor. Niye? Çünkü mouse'u şu tarafta olduğu için şöyle yapıyor hareketini. Space'e basıyor. Anladınız mı olayı? Yani script'in olayı da bu zaten. Sadece imlecini getirir böyle, ya şampiyon üzerine getirir ya da yönlendirmesi gereken yere getirir, böyle space'e basar. Sadece space'e basıyor. Arada bir duruyor da zaten böyle sanki hani panelde bir şeyler açıyormuş kapatıyormuş gibi böyle.
Hadi dedik burayı es geçelim. Burası dedik normal. Hani bir şekilde dodge'ladı. Smurf'tür falan diyorum burada. Ama nasıl dodge falan diyorum burada. Bakın. Ya abi dur ya dur vallahi dur. Oradaki dodge insani bir dodge değil. Hemen şöyle bir normal hızını alayım. Burada yarım aldım. Q'sunu attı. Bakın. Üzerine doğru yürüyorum burada. Durdu, ateş etti, vurdu. E'sini attı. Bunlar şey, milisaniyelik dodge'lar bunlar. Bunlar gerçekten milisaniyelik dodge'lar. Ignite'ini attı. Flash attım. Bakın burada. Burada zaten direkt net bir şekilde söyleyebilirsiniz bunun script olduğunu. Bak. Neden böyle bir hareket yaptım mesela? Zaten yakalayamayacaksın beni. Zaten beni yakalayamayacaksın. Hayal ghost basmışım. Canın neredeyse yarıdan fazla. Ve benim iki vurumluk canım var. 100 canım var. Sen o dodge'u neden attın? Ya arkadaşlar bunun tek bir açıklaması var. Baksana hareketi. Hareketi gördünüz mü? Ya zaten hem yakalayamayacaksın hem de o Q'yu yesen de yemesen de yine kaçacaksın. En azından yakalamayı dene bir. Hani bir skill dene. Çünkü Q'm var. Q'nun cooldown'u dönmüş. Hani Q atmak için bir bekle. Yani onun için yürü yani. O yüzden burada dedim ki bu adam script. Tamam, okey. Master'a yazıyorum burada. Diyorum ki işte Master diyorum bak bu adam script, ona göre gank at. Şurada elemanın bir bota roam'u var. Burada bota roam atıyor. Eleman gidiyor. Mid'deki farmları temizliyor. Pushluyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Burada görüldüğünü fark etti ama gene gidiyor. Şimdi burada normal hızını bir alalım. Bak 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 buraya atlamıştım ben. Bak şimdi Xerath'ın E'sini nasıl dodge'luyor. Şimdi arkadaşlar eğri oturalım, doğru konuşalım. Zaten burada direkt net bir şekilde anlayacaksınız. Bak burada Xerath W'sunu atacak. Görüyor musun? Bak bak bak, bir ileri gidiyor bir geri gidiyor. Bir ileri gidiyor bir geri gidiyor. Dönüyor etrafında.
Bunu yapamazsınız. Kimse kimseye kandırmasın. O hareketi yapamazsınız gençler. O öyle bir hareket yok. Bu hareket neyden doğar? Senin imlecin Xerath'ın üzerindedir. Space'e spam atıyorsundur. Ama program sana da der ki bak skill geliyor, bunu dodge'laman lazım. Bu adam her space'e bastığında, her sağ kliğe bastığında bu karakterin hem şampiyonu hedef alıyor hem de gelen yetenek atışlarını dodge'lamaya çalışıyor. Buradaki olay da tamamen o. Bu adam büyük ihtimalle acemi bir script kullanıcısı, öyle çok tecrübeli falan değil. Nasıl kullanılır bunun da çünkü bir kullanılma şekli var. Burada bu saçma bir şekilde dodge'luyor bunu. Hadi Quinn'in üst bineğinin üzerindeyken, ultisindeyken dodge'larsın. Burada bu Q'yu buna atıyor, gidiyor E'yi de ona atıyor. Ya bunu da yaparsın. O da çok önemli değil. Ama önemli olan şuradaki olay. Xerath'ın W'sunu attığı dodge. Yani dodge değil aslında, yiyor onu. Ama çok ucundan yiyor yani. O da eleman yüzünden. Bak dodge'luyor. Bak program dodge'latıyor ona. Bak bu onun üzerine tıkladığı için burada. Dur tekrar edeceğim orayı. Bak burada Xerath'a vurmaya çalışıyor. Program dodge'lamaya gidiyor. Bak bir yerde geri dönüyor fark ediyorsanız. Tekrar alacağım. Tekrar alacağım çünkü başka göstermek istemiyorum yani. Çok fazla kafanızı ütülemek istemiyorum. İleride de yaptığı bazı hareketler var ama yani şu hareket tamamen %100 kanıtıdır yani bu adamın script olduğuna. Bak şimdi. Şu bölgede bak şu an şu pozisyonda Xerath'ın W'sunu yemiyor bu eleman. Yemiyor. Program çünkü geriye doğru itiyor bunu. Yana atıyor. İşte ileri doğru gitmesini engelliyor program, öyle diyeyim ben size. Script bunun ileri doğru oradaki deadline'e girmesini engelliyor. Ama bu adam ne yapıyor? Xerath'a vuracağım diyor. Onun üzerine tıklıyor. Karakteri onun üzerine doğru animasyonda bulunuyor. Aynı zamanda space'e bastığı için de script bunu algılayıp onu dodge'lamaya çalışıyor. Yani aynı anda iki komutu birden vermeye çalışıyor bu adam. Zaten buradaki dodge'u da şey, bunu da dodge'larsın. Çok problem değil. Ve çoğu yerde adam Q'ları dodge'lamaya çalışmıyor. Niye? Sanki onun üzerine isabet etmeyeceğini biliyormuş gibi. Burada Master da zaten o botu izliyordu. Bak burada pingliyor. Quinn'i pingliyor. Burada diyor ki ulan harbiden bu adamda bir şeyler var diyor. Xerath da burada yazıyor. Bak. Burada duruyor. Xerath da diyor. Ulan bu adam ne diyor? Yani arkadaşlar hani bu Elo'da da script kullanmazsın be. Yani gerçekten ayıptır. Gerçekten ayıptır yani. Ya bu Elo'da da kullanmazsın yani.
Yani demem o ki adamın yaptığı refleksler, sergilediği refleksler bir insanın sergileyebileceği reflekslerden değil. Hele ki oradaki refleksi. Bakın ben şey diye demiyorum hani her skill dodge'layan da script mi o zaman değil. Gördünüz şuradaki Xerath W'sunu nasıl dodge'ladığını gördünüz. Ki zaten bu eleman ban yedi. Ben oyun boyunca sürekli hem all chat'ten hem bizim takıma herkese söylüyorum. Diyorum ki bu adamı reportlayın. Bu adamı reportlayın. Özellikle dikkatini onun üzerine çekmek istiyorum ki insanlar izlesin, baksın. Yani dikkatleri onun üzerine geçsin. İncelesinler adamı, hareketlerini. Baksınlar. İlk başta Master şu bottaki olaydan sonra bana hak vermeye başladı. Xerath'la birlikte. Sonrasında Gragas oyun ortasındaki yaptığımız birkaç TF'den dolayı yaptı bunu. E'sini dodge'lamasıydı, işte Q'sunun o Gragas Q'sunu biliyorsunuz. Gragas'ın Q'su fıçı yuvarlanır. Fıçı durduktan sonra etrafındaki o border'ını görürsünüz. Bu adam daha fıçı yuvarlanırken o fıçının nerede patlayacağını tahmin ediyor. Ona göre dodge'luyor. Şimdi orayı bulamayacağım. Nerede olduğunu. Çünkü çok uzun oyundu. Ben 4-5 gün önce falan oynadım bu oyunu. Çünkü yarım saatlik oyun arasında nasıl bulacağım onu diye düşünüyorum. Yani çok da göstermeye gerek olduğunu zannetmiyorum ama bu adamın yaptığı dodge'lar öyle dodge'lar ki yani normal bir insanın verebileceği şeyler değil. Ki bir insanın verebileceği bir şey değil. Yani şuradaki hareketten sonra şurada neredeydi orası? Şurası ya. Nerede kesiyordu bu şey botu? Şurada, şurada. Heh. Hani şuradaki hareketten sonra gelsin bir eleman. Tekrardan göstereceğim çünkü. Yani şuradaki şu hareketten sonra şu karakterin ileri geri ileri geri gidiş animasyonundan anlıyorsunuz zaten bunun script olduğunu. Ya daha da başka bir şey göstermenin manası yok çünkü bulamayacağım. Keşke oyunu en başından beri videoyu alsaydım da öyle atsaydım. Ha işte LoL videosu yapmıyor olmanın dezavantajları ama şimdiden sonra yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu videonun altına yorum olarak atın. İşte nasıl videolar çekelim? Eğlenceli build maçları mı? Troll şeyleri mi? Ne bileyim. Dereceli tryhard maçlar mı? Ya da ekiple beraber mi olsun? Ona siz karar verin. Bu videoda bu kadar diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu eleman ban yedi. Yaklaşık 4-5 tane report yediği üzere herhalde. Bir de üzerine ben videolu ticket attım buna. Şu klibi kesit alıp klip aldım bu kesiti. Gittim öyle gönderdim. Bu eleman ban yedi. O konuda içiniz rahat olsun. Bu elodaysanız Gold Silver elosunda oynuyorsunuz. Bu adamla karşılaşmayacaksınız.
Büyük ihtimal kalıcı ban yedi zaten. Hani öyle 4-5 günlük chat banı tarzında değil. Bu adam kalıcı ban yedi. Çünkü scriptlere direkt tekte permaban atıyorlar diye biliyorum. Çok konuştum arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Bu böyle akar gider yani. LoL videosu çekmiyor oluşumun da bir sebebi de budur yani aslında. Hani LoL'ü oynuyorum ama hani şey olarak değil. Hani oyun öyle bir oyun ki içine çekiyor arkadaşlar. Yani normal başka bir oyun oynamıyorsanız LoL oynuyorsunuz sadece. Öyle bir hastalığı var bu oyunun. Her neyse ya, tamam ben gidiyorum ya. Video bitti arkadaşlar. Siz de oyununuza gelen scriptleri reportlamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.